Buradayım. Merhaba, bugün size high kicklerle ilgili 5 etkili kombinasyon vereceğiz. Bu kombinasyonları antrenman programlarınıza ekleyerek etkili vuruşlar yapabilir ve çok daha iyi dövüşebilirsiniz. Bu kombinasyonlardan daha iyi verim almak için bireysel olarak gölge boksu veya kum torbasında, bir salona gidiyorsanız veya bir arkadaşınız varsa birlikte antrenman yaptığınız darbe yastıklarıyla veya karşılıklı olarak çalışabilirsiniz. High kick kombinasyonumuzda birkaç direk atıyoruz. Direk atıp iç low kick yakalıyoruz. Direk attık, direk attık, iç low kick yarattık. Bir beklenti oluşturuyoruz aşağıya geleceğine dair. Yine jab atıyoruz, aşağı doğru tekmeyi çıkarıyoruz. Ve buradan kalçayı döndürerek üstten high kick vuruyoruz. Yavaş yapıyorum. Bir kez daha. Jab, jab, inside low kick, jab, fake, then high kick. Sen de Burak. Çok güzel. Aynısını sağla da yapabilirsiniz. Sol, sağ vurursunuz. Yine sağ. Yine aşağıya doğru vuruş yapar gibi yapıp yukarıya çıkabilirsiniz. Ağırlık transferiyle vuruş yapacağız. İki boks vuruşu yapacağız. Jab, right hook. Kalçayı döndürdüm, güçlü vurdum. Buradan kalçayı çekerken yukarıya vuracağım. Devamında sağ, sol ve diğer tarafa vuracağım. Yavaşça bir daha gösteriyorum. Jab, right hook, left kick, punch, left hook, right kick. Burak. Ben de. Evet, sen de. Ben de yine. Bu kez öndeki ya da gerideki ayakla herhangi bir ayakla front kick gireceğiz. Üstüne high kick çıkacağız. Buradayım. Sol front kick, devamına sağ high kick. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Birincisini vurduk. Ayağı daha güçlü bir şekilde vurmak için dışa doğru atıyoruz. 1, 2 ya da sağla aynısı. Sağ vurdum, ayağı dışa attım ve high kick giriyorum. Burak sende. Diğeriyle. Ben de. Sağla giriyorum. Sen de.
Bu oldukça ileri seviye bir kombinasyon high kick için. Eğer iyi çalışırsanız, esnekliğiniz iyiyse uygulayabilirsiniz. Buradayım, jab girdim. Buradan karaciğere giriyorum. Tam şuradayım. Buradan high kick çıkmak zor. Biraz yana doğru yatıyorum ve yukarıya high kick çıkıyorum. Biraz da şöyle gel Burak. Buradayım. Buradan göstereyim. Buradayım. Jab'ler girdim, jab'ler girdim. Jab, içeri girdim. Buradan yukarıya hafiften yana yatarak. Biraz daha hızlı yapıyorum. Bir kez daha. Güzel. Bir kez daha. Çok iyi. Evet. Bir tane. Yine ileri seviye bir kombinasyon high kick için. Birkaç vuruş yapıyoruz yukarıya. Aşağıyı hedefliyoruz. Güçlü bir vuruş yapıyoruz. Kafam odak, atak, ilk atak yapacağı yerin dışında. Buradan dönerken high kick çıkıyorum. Yavaşça yapıyorum. Jab, jab. Bir kez daha üstten vuracağım. Bir. Evet, sen de bırak. Evet. Bir kez daha. Ben de. Bir kez daha yapıyorum. Evet, tamamdır. Bu da tamam. Videomuzu yararlı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca diğer insanların da yararlanması için paylaşabilirsiniz. Kombinasyonlarla veya tekniklerle ilgili sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hayatınıza hareket katın. Teşekkür ederim. Güzel.